Annen hastaneye giderken gördün sen, iyiydi değil mi?
Evet, iyiydi biraz.
İyi.
Koy.
Amca yalnız mı yaşıyor ya?
Tam biri şurada duruyordu.
Evet.
Biberler vardı, biberleri kesiyordu. Abi de işte tam şu tarafta duruyordu. Oradan karga gelmiş. Kargayı atarken saçmalar üst, annemin üstüne yağmış. Ben de tam kapının orada duruyordum.
Ali.
Görünce direktman yanına gittim. Ee, bir şey oldu zannettim. Kafasından kan akmaya başladı. Babamgili çağırdım. Silah sesini duydum.
Annen orada ne yapıyordu?
Annem orada ayakta duruyordu. Anne diye bağırdı. Babaannem geldi işte. Tam e, babaannem geldiğinde yere yığıldı. Tam şu e, kapının oraya yığıldı. Daha önce evet birkaç defa daha atmıştı. Duymuştuk yani. Hep karga atıyordu.
Basın mı?
Evet abi.
Çektiniz mi bizi?
Ara ara atıyor. Hatta bazen e, hatta geçen gün tavukları şey yapmış herhalde. Kedilerden de ne ürktüydü. Kedi yatacak.
Zorluyorsunuz, bağırıyorsunuz, konuşuyorsunuz falan.
Yok, o kadar kızmıyordu.
Dedim sinirli bir amcam acaba.
O araba kim? He? Var bak bakayım.
yetmiş altı kırk yedi rapor tanzimi.